Selamun Aleyküm. Bugün Miladi 2023 17 Haziran Cumartesi, Hicri 1444 28 Zilkade. Günün ayeti. Ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler istemese de Allah kendi nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor. Günün hadisi. Allah'a ve ahirete iman eden kimse Ensâr'a buğz etmesin. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1950 ABD'de ilk böbrek nakli ameliyatı yapıldı. Tıp dünyasındaki bu gelişmeler dünyadaki tüm hastalara umut ışığı olmuşsa da organ naklinin tüm dünya ülkelerinde yaygınlaşması zaman alacaktı. 1967 Komünist Çin yönetimi ilk hidrojen bombasını test etti. Emperyalist emeller üzerine kurulan devletler dünya halklarına acı ve yıkımdan başka bir şey getirmediler. Hidrojen, nitrojen ve atom bombaları gibi kitle imha silahlarıyla tam bir canavara dönüşen bu ülkeler, insanlığın geleceğini sürekli tehdit altında tutmaya ve halkları sömürmeye devam etmektedirler. 1993 Birleşmiş Milletler Sözde Barış Gücü, Somali'de Mogadişu'ya operasyon düzenledi. Amaç, Somali'de General Muhammed Farah Aidid'in askeri gücünü yok etmekti. Bosna'da, Çeçenistan'da ve yarım asırdan fazla bir süredir Filistin'de meydana gelen kıyımlar ve zulümlere karşı kılını kıpırdatmayan Birleşmiş Milletler, Müslüman ülkelerdeki anti-emperyalist direnişler söz konusu olunca şahin kesiliyor ve hemen o ülkeyi istila edip altın tepside emperyalist güçlerin sofrasına servis ediyordu. 1998 167 subay ve astsubay TSK'dan ihraç edildi. Birçoğu keyfi olan bu ihraçlar 28 Şubat süreciyle beraber hız kazanmaya ve dindarlarla mücadelenin bir silahı haline gelmeye başladı. 2015 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel öldü. Süleyman Demirel, 28 Şubat döneminde Müslümanlar üzerine kurulan baskı ve yıldırma girişimlerinde başroldeydi. Demirel, 2006 yılında katıldığı bir televizyon programında başörtüsüyle ilgili olarak "Türban gericiliktir, başı bağlı okumak isteyenler Suudi Arabistan'a gitsin" ifadelerini kullanmıştı. Süleyman Demirel, Kur'an'ın ahkam ayetlerine göre dünya tanzim edilmemiştir. Gelin gene eski günlere dönelim diyorsanız bu irticadır, dönemezsiniz diyerek İslam'a olan bakışını da ortaya koymuştu.